Arkadaşlar, bugün Mısır'da market fiyatlarına bakacağız. Şu an bir markete geldim. Rastgele fiyatlara bakacağız. Türkiye'ye göre fiyatlar nasıl bakalım. Bayağı terlemişim çünkü çok sıcak. Aşırı sıcak. Şimdi bakıyoruz. Aa, ne oluyor bu? Şimdi bir Türk lirası onların 1.30 cüneyhi oluyor. Ona göre hesaplayacağız. Full krem. Sütlü krema oluyor herhalde. 54.50, yani ortalama 47, 40, 45, 46 Türk lirası oluyor. O civarı oluyor. Nestle Nido. Aa, bal oluyor herhalde. Zayıflama şeyi mi oluyor? Ne oluyor tam bilmiyorum. Ne oluyor bu fiyatı? 235. Yani 180 TL civarı oluyor. 180 TL civarı. Neyse. Türkiye'de olanlara bakalım. Mesela neye bakalım? Nescafe Klasik. Buna bakalım. 89.95 cüney. Ortalama ne kadar oluyor? Ortalama 75 TL civarı oluyor. Şimdi neye bakalım? Neye bakalım? Yağ fiyatlarına bakalım. Bu şekil kaç litre? Hatta bu kaç litre oluyor? 5 litre herhalde.
5 litre.
5 litre 240 cüney oluyor. 240 cüney ortalama o da. 170-180 civarı oluyor. O civarlar oluyor. 5 litre. Pirince bakalım. Pirinç 149 cüney oluyor. Kaç kilo oluyor onu bilmiyorum. Kaç kilo var? Bu 10 kilo galiba. 10 kilo civarı. 149 yani 110 115 TL civarı oluyor. O civarı oluyor. Bir de burası bayağı fakir bir ülke. Halk bayağı fakir. Yani 1500-2000 cüney civarı asgari ücret alıyorlar. Bu da 1100 TL falan ancak oluyor. Şimdi Coco Pops'a bakalım. 36.50 cüney. Bu da yaklaşık 27-28 TL civarı oluyor. Nestle Nesquik 70 TL, yani yaklaşık 70 cüney yaklaşık işte 50-55 TL civarı oluyor. Bakalım başka neye bakalım. Burada bu yulaf oluyor. Üzümlü yulaf 230 cüney, yani 185-190 civarı oluyor. Aynen o civar oluyor. Şimdi sütlere bakalım. Milk. Doğal süt. Herhalde çilekli mi oluyor bu? Yok. 31 cüney, yani 24-25 TL civarı oluyor. Bakalım bakalım.
O herhalde meyveliydi. Bu normal süt 27 cüneyh, yani 22 TL civarı. O civar oluyor. Şimdi reçellere bakalım. Böyle küçük reçeller var. Küçük reçeller. Mesela bu 20 cüneyh oluyor bu reçel. 500 gram civarı. 500-600 gram. 20 cüneyh, yani 20 cüneyh ne kadar oluyor? 14-15 TL civarı oluyor. Nutella var burada. Nutella'ya bakalım. Küçücük Nutella 80 cüneyh. 80 cüneyh yani 60-65 TL civarı oluyor. 60-65 TL civarı oluyor. Şimdi buna bakalım. Çikolata oluyor bu da. Bu 1-1,5 kilo civarı oluyor. 88 cüneyh, yani 88 cüneyh ne kadar oluyor? Bir 70 TL civarı oluyor. Yani yaklaşık hesaplamaları yapıyorum. Aşağı yukarı o civarlar oluyor. Yanlış hesaplamış olabilirim ama yine yakın fiyat. Şimdi neye bakalım? Neye bakalım? Helva. Helva fiyatına bakalım. 51,95. Bu şekilde küçücük, fazla da büyük değil. 51,95, yani 40-41 TL civarı oluyor helva. Ondan sonra neye bakalım? Ton balıklar var burada. Ton balığa bakalım. Buna bakalım mesela. 43 cüneyh. 43 cüneyh yani 34-35 TL. O civarlar oluyor. O civarlar oluyor. Şimdi neye bakalım, neye bakalım. Başka ton balıklar da var. Kaliteye göre artık fiyatları değişiyor. Buna bakalım mesela. Sunshine markası oluyor herhalde. Aynen. Onun fiyatı ne kadar? 62 cüneyh. Yani 54-55 TL civarı oluyor. Burada kuru yemişler var. Ha, bunlar bu şekil. Üçünün de fiyatı aynı. Aynı fiyat 95 cüneyh. Yarım kilo civarı koyuyorlar. 95 cüneyh yani 81-82 TL civarı oluyor. Bakalım bu ne oluyor? Kurutulmuş üzüm oluyor. Aynen. 23.75 cüneyh yani 16-17 TL oluyor. Diğer yerlere bakalım. Burada içecekler var. Onların fiyatına bakalım. Kola burada Türkiye'ye göre daha ucuz görünüyor. Fanta mesela 12.95, 13. Yani 7-8 TL. Türkiye'ye göre bayağı ucuz. Bu da aynı fiyat. Coca-Cola. O da 12.95. Türkiye'ye göre ucuz. Yani 7-8 TL denk geliyor. Türkiye'ye göre bayağı ucuz ya. 7-8 TL denk geliyor.
Ne kadar bu?
7-8 TL civarı.
Evet.
Bu mesela gazoz oluyor.
Bu da 15 cüney, yani 11-12 TL civarı. Vallahi ucuzmuş. 2 litre 17 cüney. Pepsi 2 litre 17 cüney. 14-15 civarı oluyor. Buna bakalım. Pepsi Cola 8 cüney, yani 5-6 TL civarı oluyor. Aynen 5-6 TL civarı. Burada böyle meyveli içecekler oluyor. Ha, süt oluyor. Kokonat süt. Hindistan cevizi süt. 43 cüney. Abi pahalıymış. 43 cüney. 36-37 civarı. Bu ne oluyor? Bu da meyvesi oluyor ama böyle içinde parçacıklar var. 31.50, yani 25-26 cüney civarı. O civarlar oluyor. Başka neye bakalım? Buna bakalım. Meyve sularına bakalım. Bu mesela Türkiye'de de var ama markası farklı. 13 cüney, yani 7-8 TL civarı, 17 cüney. 12-13 TL civarı oluyor. Başka şeylere bakalım. Ketçap vardı bu tarafta, ona bakalım. Aa, burada da pirinç var. Yalnız bunlar 1 kilogram. 1 kilo pirinç 21 cüney. Yani 21 cüney ne kadar oluyor? 16-17 civarı. O civarlar oluyor. Nescafe üçü bir arada bu şekil. Aa, onun fiyatını yazmamışlar herhalde. Bu paket 24 adet 33 cüney oluyor. Herhalde bu onun fiyatı oluyor aynen. 33 cüney 26-27 civarı oluyor işte. O civarı oluyor. Ketçap fiyatlarına bakalım şimdi. Burada ketçaplar var. Böyle küçük. Küçük ketçap 19 cüney. 13-14 TL o civarlar oluyor. Şimdi neye bakalım? Böyle büyük ketçap. Kocaman 4,5 kilo 4250. Bu da 5 kilo civarı oluyor. 10 kilo. Ha, 10 kilo 82.95. 82.95 cüney, yani 70 TL civarı oluyor. Bunlar da sıvı yağ oluyor. Kaç litre bu? 5 litre herhalde.
Ne 5 litresi reis ya?
Değil mi? Ne kadar oluyor? Kaç litre oluyor?
Bakalım hemen.
Ramazan hocamız Arapça biliyor. Çok iyi konuşuyor da. O şimdi bize söyle kaç litre olduğunu.
Litre. İbrahim kaç litre?
Ramazan Hoca seni övdük, inşallah söylersin.
Tamam. 2 litre.
Ha, 2 litreymiş.
2 litre. Burada zaten 2 litre 125 TL.
2 litre 125 cüney. Yani yaklaşık 100 TL civarı değil mi?
He.
Yaklaşık 100 TL civarı oluyor. Aynen. Bu ne kadar? 1 litre, 1 litre 60 cüney.
1 litre 60 lira.
60 cüney, yani 50-51 TL civarı oluyor.
Bu da 2 litre 125.
Aynen. O civarlar oluyor.
Bu aşağıda var. Aşağıda 5 litre var 261 TL.
5 litre 261 TL cüney. 261 cüney.
Türkiye'de en son 145'ti bu uçak yağlar.
261 cüney ne kadar oluyor? Bir 100 şey 210 220 TL civarı oluyor.
100 değil. 20 TL yapmış ya
Aynen o civar oluyor.
Bunlar da peynir oluyor, salam oluyor, o kısım oluyor. Ramazan Hoca, bunun kilosu mu 112 yoksa tanesi mi?
Böyle.
Böyle 112 cüney oluyor.
He.
Bu şekil 112 cüney. İçinde peynir var ama hangi peynir onu bilmiyoruz.
Aynen, ama bu ne? Peynir.
Kaşara benzer bir şey 112 cüney. 112 cüney ne kadar oluyor? Bir 90-95 civarı oluyor.
Buran mı aldı? Şeyde ahmar tabi var.
Şimdi şeye bakalım. Temizlik malzemelerine bakalım. Bunlar da bebek bezi oluyor. Ne kadar oluyor? 513 cüney. 513 cüney yani yaklaşık 480 TL civarı oluyor. Aynen 480 TL civarı oluyor. Fairy'e bakalım. Fairy ne kadar oluyor? 45 cüney. 44.95 45 cüney. Yaklaşık 38 TL civarı oluyor. Aynen. O civar oluyor. Şimdi bu ne oluyor? Bu da herhalde molped oluyor. Onun gibi bir şey oluyor. Yalnız fiyatı yazmıyor. Peçetelere bakalım. Peçeteye peçete rulolar. Rulolar ne kadar oluyor? İkili rulo 26.95 27 yani 21-22 lira civarı oluyor. Aynen. O civarlar oluyor. Genel olarak Türkiye'den pek de ucuz değil yani. Pek de bir fark yok arada. Şimdi buna bakalım. Bunlar ne oluyor? Sabun oluyor herhalde. Aynen sabun oluyor. Bunun fiyatı ne kadar? 74 cüne, 75 cüne. 75 cüne yaklaşık 3 kilo civarı var. Sıvı sabun. Yok, duş jeli oluyor. 75 cüne 64, 65 civarı oluyor. 64-65 TL civarı oluyor. Zeytin fiyatları genelde Türkiye yakın gibi görünüyor. Mesela bu 100 cüne civarı. 100 cüne ne kadar oluyor? Bir 85 TL civarı oluyor.
Aynen.
Bu da yeşil zeytin 65 cüne. Yani 55-56 TL civarı oluyor. Bu sarımsak, küçük soğan gibi bir şey oluyor. 40 cüne. Bu da 33-34 TL civarı oluyor. Turşu oluyor. 6.24 cüne. 3-4 TL oluyor kilosu. Bayağı ucuzmuş demek, güzel değil. Bu da garip turşu. 10 cüne diyelim. Yaklaşık 7-8 TL oluyor. Bu da soğan oluyor. Küçük soğan. 44 cüne. 37-38 TL civarı oluyor. Zeytin oluyor. Soyulmuş zeytin. Şey çıkarılmış. Çekirdeği çıkarılmış 65 cüne. Yani 57-58 TL civarı oluyor. Arkadaşlar fiyatları çektik. Genel olarak Türkiye'nin fiyatlarına yakın fiyatlar. Gidelim kral. Genel olarak Türkiye'ye yakın fiyatlar olarak gördüm. Zeytin ucuz geldi bana. O kadar. Görüşürüz.